Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün sizlerle yine yeni bir davada buluşmuş bulunmaktayız. Her zamanki gibi videomuza geçmeden önce birkaç kısa hatırlatmam olacak. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bana destek olmak isterseniz de videoya like bırakmanız yeterli. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Aşağıya açıklamalar kısmına da diğer kanalımın linkini bırakıyorum. Oradan da diğer kanala ulaşabilirsiniz. Bu videoda bahsedeceğim her şeyi internet üzerinden buldum. Videoda bahsedeceğim herhangi birine saygısızlık amacım yok. Bu tarz içerikler sizi rahatsız ediyorsa da izlememenizi öneririm. Sizleri daha fazla oyalamadan bugünün konusuna geçiyorum. Bugün sizlerle Dorothy Marie Robards ve Steven Robards'tan bahsedeceğiz. bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumlu Mary zeki, çalışkan, sessiz bir çocuk olarak büyüdü. Annesi Beth ve babası Steven o henüz çok küçükken boşanmışlardı ve annesi Mary henüz dört yaşındayken Frank isimli bir adamla evlenmişti. Mary, Frank'i gerçekten seviyordu ve ona baba diye hitap ediyordu. Biyolojik babası Steven'la ise ayda sadece birkaç kere görüşüyorlardı. bin dokuz yüz doksan iki yazında Mary'nin on altıncı doğum gününden birkaç gün öncesinde Mary erkenden eve geldiğinde çok kötü bir şeyle karşılaştı. Baba olarak seslendiği Frank evde başka bir kadınlaydı ve gayet yakın pozisyonlarda görünüyordu. Annesini aldattığını öğrenmişti o an. Ve bu duruma hem çok sinirlendi hem de çok kızdı. Yıllardır onu gerçek babası gibi hissediyordu, annesiyle birbirlerini çok sevdiklerine inanıyordu. Bu yüzden onu bu şekilde görmek hem kalbini kırmıştı hem de annesine yaptığı şeyden dolayı Frank'e çok kızmıştı. Durumu hemen annesine anlattı. Ama annesi onun istediği gibi bir tepki vermedi. Beth o dönemler bir acil serviste yoğun vardiyalarda çalışıyordu ve söylediğine göre bu yoğun vardiyalar yüzünden belki de Frank'i ihmal etmişti. Yani bunun farkında bile değildi ama Frank tek başına sıkılıyor olabilirdi. İşte eski hayatlarını özlüyor olabilirdi, birlikte zaman geçirmeyi özlüyor olabilirdi. Bu yüzden ona göre Frank'e o bir açık kapı bırakmıştı. Yani hiçbir şekilde Frank'e suçlamadı bile. Bu yüzden herhangi bir şekilde bu olayı büyütmek istemediğini, evliliğine daha fazla önem vereceğini söyledi. Mary her halükarda annesinin ayrılmasını istiyordu bu adamdan ama Beth aynı şeyleri düşünmüyordu. Hiçbir şekilde onu bırakmaya niyeti yok gibiydi. Bu olaydan sonra birkaç gün yine beraber yaşamaya devam ettiler. Ama bu birkaç günün sonunda Mary artık bu adamla aynı evde yaşamak istemediğini söyledi. Onun varlığından bile rahatsız oluyordu. Ki zaten olaydan sonrasında herhangi bir şekilde Frank onunla konuşmaya çalışırsa cevap vermiyordu. Ona karşı hep somurtkan davranıyordu. Yokmuş gibi davranmaya çalışıyordu ama yine de rahatsız oluyordu bu adamdan.
Bu yüzden ya o gider ya ben giderim gibi bir şey söyledi annesine. Ama annesi Frank'i yine evden göndermeyeceğini söyleyince Mary kesin kararını bildirip o buradaysa ben burada kalmayacağım dedi. Beth de buna razı oldu. Yani yeter ki Frank evde dursun, ben Mary'i gönderirim diye düşünüyordu. Ve hemen kendi ebeveynlerine ulaşıp kızını Texas'a ailesinin yanına gönderdi. Ama Mary bu durumdan çok mutsuzdu. Yani düzenini bırakmıştı, arkadaşlarını bırakmıştı, burada mutlu değildi, annesini özlüyordu. Bu yüzden sadece beş gün dayanabildi. beş günün sonunda tekrar annesi ve Frank'in kapısına dayandı ve eve geri dönmek istediğini söyledi. Ama bu noktada karşısında duran biri vardı. Frank. Eğer bu evden bir kere çıktıysa bir daha geri dönemeyeceğini söylüyordu. Yani bildiğiniz kızı eve almıyordu ve annesi Beth de buna pek de karşı koymadı. Böylece Mary artık babasının yanına taşınmaya karar verdi. En azından diğer bir ebeveyninin yanında olmak istiyordu ve babasının evine Fort Worth'a taşındı. Babası Steven bu habere çok mutlu oldu ama şöyle bir sorun vardı ki evi çok küçüktü. Yani ikinci bir yatak odası yoktu. Bu yüzden bulunduğu apartman kompleksine başvurdu ve eğer boşalırsa iki yatak odalı bir daireye taşınmak istediğini söyledi. Ama bu süreçte Mary'nin salonda yatması gerekiyordu. Yine de Steven Mary'i mutlu edebilmek için her akşam neredeyse yemeğe çıkarıyordu. Sürekli onu sinemaya götürüyordu. Yani beraber vakit geçirmeye çalışıyordu. Tabii ki bunların hiçbiri Mary'i memnun etmedi. Neredeyse her akşam annesini arıyordu ve saatlerce konuşuyordu. Ki o dönemler şehir dışı bir arama yapıyor ev telefonundan. Bu da çok yüklü bir fatura demek aslında. Ama Steven bunların hiçbirisine bir sıkıntı çıkarmıyordu. Mary her gün annesini arayıp bu evde güzel yemeklerin olmadığını, mutfak eşyalarının yeterli olmadığını, babasının iyi temizlik yapamadığını söyleyip şikayet ediyordu. Hatta bir keresinde annesine bir mektup gönderdi ve eğer onu geri almazsa kendi canına kıyacağını söyledi. Ama Beth bunu hiç ciddiye almadı. Yani bir ergen oyunu olarak düşündü. Herhangi bir şekilde kendisine zarar verebileceğine inanmıyordu. Bu yüzden onu geri almaya çalışmadı bile. Yokmuş gibi davrandı bu mektup. Aradan birkaç ay geçti ve Mary en azından bu sefer okuluna alışmış görünüyordu. Dersleri çok iyiydi, yine eskisi gibi iyi notlar almaya başlamıştı. Özellikle kimyada mükemmel gidiyordu. Arkadaşlarıyla biraz biraz anlaşmaya başlamıştı. Bu yüzden bir tık daha en azından bir şeyler yerine oturmuştu diyebiliriz. on yedi Şubat bin dokuz yüz doksan üçte Steven ve Mary eve Meksika yemeği söylediler. Yemekten sonra ise Steven kiliseye ayine gitti ama mide krampları geçirdiği için eve erkenden döndü. Eve geldikten sonra ise durumu her an daha kötüye gitmeye başladı. Bunun üzerine Mary evden çıktı ve Steven'ın kız arkadaşı Sandra'nın evine gitti. Babasının durumunun çok kötü olduğunu, yardıma ihtiyacı olduğunu söyledi. Sandra'nın küçük bir çocuğu vardı. Bu yüzden Mary'e onunla beraber evde kalmasını söyledi. Kendisi de çıkıp Steven'ın yanına gitti. Gittiği zaman Steven'ın kollarının ve bacaklarının kasılmış olduğunu, yani artık hareket ettirilemez bir halde olduğunu gördü. Hiçbir şekilde konuşamıyordu, yutkunamıyordu, ağzından köpükler çıkıyordu. Yani durumu gerçekten çok ciddiydi.
Ve hemen sağlık ekiplerini çağırdı eve. Sağlık ekipleri geldiğinde ilk olarak onu tabii ki entübe etmek istediler ama boğazındaki kaslar bile o kadar kasılmıştı ki hiçbir şekilde orayı açamıyorlardı, ulaşamıyorlardı. Sağlık ekipleri tam bu müdahaleleri yapmaya çalışırlarken birdenbire kapının önünde Mary belirdi. Sandra Mary'nin geldiğini görünce ve artık Steven'ın da hayatını kaybedeceğini anladığında gidip ona sarıldı ve babasını görmemesini sağlamaya çalıştı. Yani son anlarını can verirken kendini görmesini istemiyordu. Bu yüzden ona sarılıp gözlerini kapattı. Mary ise tamamen bir şok içinde gibi görünüyordu. Yani boş gözlerle bakıyordu etrafa, tepki veremiyordu, çok kötü bir halde görünüyordu. Maalesef ki Sandra'nın tahmin ettiği gibi Steven orada hayatını kaybetti ve daha sonrasında da ölüm sebebi kalp krizi olarak açıklandı. Aynı günün akşamında Mary'nin annesi Beth ve onun eşi Frank gelip Mary'yi aldılar. Artık tabii ki onların yanında yaşayacaktı. Ama bu olay gerçekleştikten çok kısa bir süre sonra Beth gizlice Mary'ye bir şey söyledi. Florida'da bir iş buldum ve yakında bu adamı terk edeceğim, beraber Florida'ya taşınacağız dedi. Ki söylediğinde yaptı. Kısa bir süre içerisinde anne kız Frank'i bırakıp kendilerine yeni bir hayat kurdular. Yine de Mary mutlu değildi. Depresyon halindeydi, çok kötü görünüyordu. Annesi onun terapiye gitmesini sağladı bu yüzden ama pek de bir etki göremiyorlardı. Ve Mary'i tetikleyecek kötü bir şey daha oldu. Bu da Frank'in aynı yaz kapılarına dayanmasıydı. Frank yeniden geldi, Beth'ten özür diledi, düzgün bir adam olacağını, onu bir daha aldatmayacağını, evliliklerine bir şans daha vermesi gerektiğini söyledi. Ve Beth de hemen bunu kabul etti. Yani Mary ne kadar karşı koymaya çalışırsa çalışsın, Beth bir şekilde bu adamdan kopamıyordu ve tekrar onu evine aldı. Her ne kadar Frank düzeleceğine dair sözler vermiş olsa da birkaç hafta sonra yeniden yakalandı. Bu sefer Frank'e bir kadın tarafından gönderilen notu yine Mary yakalamıştı. Bunu bulduktan sonra yine annesine gösterdi ve sen bu adama katlanmak istiyor olabilirsin ama artık ben katlanmayacağım dedi. Yani yine evden gitmeye karar vermişti. Bu yüzden Beth, Steven'ın anne babasıyla görüştü ve Mary'nin artık onlarla yaşamak istediğini söyledi. Bu şekilde de Mary Fort Worth'a geri döndü. Burada yeni bir liseye kaydoldu. Notları yine çok iyiydi. Voleybol takımına girdi. Yıllık düzenleme kadrosuna girdi. Yani hala sessiz ve çekingendi ama bir şekilde de sosyalleşmeye çalışıyordu. Ki kısa süre sonra sınıf arkadaşı Stacy High'la hemen birbirlerini buldular. İkili bir noktada birbirinden ayrılmaz hale gelmişlerdi. Yani okul içerisindeyken her şeyi beraber yapıyorlardı ve okul dışında sık sık görüşüyorlardı. Ama Stacy'nin merak ettiği ve hiçbir şekilde konusunun dahi açılamayacağı bir şey vardı. O da Mary'nin babasının nasıl öldüğü. Mary herhangi bir şekilde babasından bahsedilirse bulunduğu yeri terk ediyordu, hiçbir şekilde cevap vermiyordu. Yine evde de aynıydı. Büyük anne ve büyük babasıyla da bunu konuşmuyordu. Babasının mezarınaysa hiç gitmiyordu. İnsanlar onun travmasından kaynaklı bunu yaptığına inanıyorlardı. Ama bir gün Stacy ve Mary bir oyun üzerinde çalışıyorlardı. Yani Hamlet'i tiyatro olarak zehirleyeceklerdi. Ve bu yüzden çalışmalar yapıyorlardı kendi aralarında. Oradaki bir replikten sonra Mary Stacy'ye dönüp sence bir insanın yapabileceği en kötü şey ne olabilir? Ben kötü bir şey yaptım tarzında şeyler söyledi. Stacy de Mary'nin hamile kaldığını düşünmeye başladı. Yani yapabileceği en kötü şeyin bu olduğuna inanıyordu. Ama Mary herhangi bir şekilde böyle bir şeyin olmadığını söyledi. Birkaç sorudan sonra Stacy herhalde birini öldürmemişsindir değil mi dedi. Ama o anda Mary ağlamaya başlayıp babam, ben babamı zehirledim dedi. Ve olanları tam olarak nasıl yaptığını anlattı. Okulun kimya laboratuvarından bir madde çalmıştı ve bunu babasının yemeğinin üzerine koymuştu. O akşam yedikleri yemeğin içerisine bunu karıştırmıştı. Ve kısa süre sonra da babası tepkiler göstermeye başladı. Sonra da hayatını kaybetti. Bundan bahsetti ve daha sonrasında da Stacy'ye yemin ettirdi. Yani hiçbir şekilde bunu kimseye anlatmayacaktı. Stacy de arkadaşını korumaya çalışıyordu ve bir şekilde bunu kendisine saklamayı denedi. Ama her gece rüyasında Mary'nin ona doğru koştuğunu, onun da hayatına son vermeye çalıştığını görüyordu. Aynı zamanda Steven'ın yardım çığlıklarını duyuyordu ve bir noktadan sonra bu katlanılmaz bir hale gelmişti. O kadar kötü bir durumdaydı ki onu ayaktan terapi almaya götürüyordu annesi düzenli olarak. Yani psikolojisi bozulmuştu. Söylenenlere göre bir ara annesine de bu durumu anlattı aslında. Ama annesi Mary'nin bunları uydurduğuna inandı. Yani babasını kaybetmenin şokuyla bunların hepsini uydurmuştu. Herhangi bir şekilde gerçekliği yoktu ona göre. Stacy'nin durumu gün geçtikçe kötüye gidiyordu. Annesi ona inanmıyordu, başka kime anlatabileceğini bilmiyordu. Mary'nin kendisine de zarar vermesinden korkuyordu. Ve bir noktada sürekli kendini içki içmeye ve partilere gitmeye verdi. Sürekli eğlenerek kafasından bu olanları atmaya çalışıyordu. Yine terapilerine devam ediyordu. Ama kendini hiçbir şekilde iyi hissedemiyordu. Yani bu sırla yaşayamayacak gibi hissediyordu. En sonunda okulun rehberlik bölümüne gitti ve bildiği her şeyi anlattı. Polislere haber verilmesini istedi. Rehber öğretmen de Stacy'den öğrendiği her şeyi polislere aktardı. Stacy'nin hikayesini doğrulayabilmek için Fort Worth polisinin Steven'ın bedeninde bu bahsedilen kimyasalın testini yapması lazımdı. Aslında bedeni henüz yok edilmeden birkaç gün öncesinde bulundu. Yani beden sağlam bir şekilde alınabildi. Ama bu kimyasal testini yapmak için uygun bir ekipmanları yoktu ve buna uygun bir laboratuvar bulmaları gerekiyordu. En sonunda Pennsylvania'da uygun bir laboratuvar ve ekipman sistemi bulabildiler ama bu dört aylarını aldı. Steven'ın bedeni test edilmeye gönderildikten sonra birkaç ay boyunca da test sonucu beklendi. Bu süreçte Mary tamamen serbestti. Hatta Stacy ve Mary mezun oldular. Mary Texas Üniversitesi'ne kaydoldu, Stacy başka bir üniversiteye kaydoldu. En azından birbirlerinden uzak olmaları iyi bu noktada. Ve Mary bu okula kaydolurken okul parasını babasından kalan altmış bin dolarlık hayat sigortasından ödedi. Yani babasının sigortası sayesinde okula kaydolabildi. Polisler laboratuvar sonuçlarını beklerken boş durmak da istemediler açıkçası ve şöyle bir şey yaptılar.
Mary'nin o dönemler gittiği okula gittiler ve oranın kimya laboratuvarını incelediler. Fark ettiler ki kimya laboratuvarında bu maddelerin nasıl kullanılacağına dair bir el kitabı vardı. Dikkat edilmesi gereken hususların yazdığı bir kitaptı. Ve bu kitapta tam olarak Mary'nin kullanmış olduğu iddia edilen maddenin bölümü yırtılmıştı, kopartılmıştı. Muhtemelen bunu Mary'nin kullanım kılavuzunu almak gibi, yani yanlış bir şey yapmamak için yanına aldığını düşündüler. Ve en sonunda Steven'ın laboratuvar testleri geldiğinde gerçekten de bu maddeden vücudunda olması gerekenden yirmi sekiz kat daha fazla olduğu anlaşıldı. Gerçekten de Steven bu madde yüzünden zehirlenmişti aslında. Kalp krizi bunun bir getirisiydi. Hemen Mary'i tutuklamak için o dönem öğrencilik döneminde yaşadığı Austin'e gittiler. Ve burada Mary olaysız bir şekilde tutuklamalarına izin verdi. Yani hiçbir şekilde sorun çıkarmadı. Ki zaten kendisi sorguya götürüldüğünde de her şeyi itiraf etti. Yani babasının yemeğine bu maddeden kattığını itiraf etti. Ve daha sonrasında da kendisine iki tane çok deneyimli avukat tuttu. Yine babasından kalan parayla bunu ödeyecekti. Ve bu avukatlar Mary'nin aslında babasını öldürmek istemediğini, sadece bu maddeyle onu birazcık hasta etmek istediğini söylediler. Ve bunu yapmasındaki amacın da tekrar annesinin yanına dönmek olduğunu söylediler. Bu aslında pek de inandırıcı gelmedi kimseye. Çünkü babası birazcık hasta olduysa neden annesinin yanına dönmesi gereksin? Ayrıca Mary'nin kimya konusunda çok iyi olduğunu herkes biliyor ki el kılavuzunu bile almış durumda. Yani o kullanım kılavuzunu da yırtıp yanına almış. Ne kadar kullanması gerektiğini çok iyi biliyor. Ve bu maddenin zaten çok azının bile bir insanın hayatına son vermeye yetecek olduğunu biliyor. Yani her şeyin farkında bunları yaparken. Bu yüzden avukatların aslında söyledikleri pek de bir işe yaramıyor. Mary yine de avukatların söylediklerine uyuyor ve aynı şekilde babasının hayatına son vermek istemediğini, olanlardan çok üzgün olduğunu söylüyor. Ayrıca sağlık ekipleri geldiğinde bu olayı hani söyleseydi bu maddeyi kullandığını, belki de babası kurtarılabilecekti, bunu neden yapmadı diye soruyorlar madem pişmandı. Bu noktada da korktuğu için söyleyemediğini, artık çok geç olduğunu düşündüğü için söyleyemediğini iddia ediyorlar. Tüm bunların sonunda Mary jüri tarafından suçlu bulunuyor ve kendisine yirmi yedi yıllık bir hapis cezası veriliyor. Hapishanede söylenenlere göre çok uslu davranmış, çok iyi davranmış ve birçok insanın da sempatisini toplamış zaten. yedi yıl sonra şartlı tahliyeye başvuruyor ve bu sayede kendisi dışarı çıkabiliyor. Yani cezası tamamen bitiyor artık. Babasının hayatına son vermekten sadece yedi yıllık bir ceza yatıyor. Ve çok ilginçtir ki kendisi çıktıktan sonra evlenmiş, çoluk çocuğa karışmış, bunlar ayrı meseleler ama herkes Mary'nin aslında iyi bir kız olduğunu, bunu yapmak istemediğini, sadece anlık bir hataya düştüğünü söylüyor ki Steven'ın anne babası bile böyle düşünüyorlar. Hiçbir şekilde onu suçlayan insan neredeyse yok. Ki hapishaneden çıktıktan sonra herhangi bir şekilde olaya karışmamasını da buna örnek olarak gösteriyorlar. Yani bakın, eğer bir psikopat olsaydı, gerçekten işte insanları öldürmeyi seven birisi olsaydı hala bunu yapardı, buna devam ederdi diyorlar.
Ama herkes bir kişinin hayatına son verdiyse birçok kişinin hayatına son vermek zorunda değil. Veya her birini öldüren kişi psikopat olmak zorunda da değil. Direkt psikolojik anlamda psikopatlıktan bahsediyorum. Yani tanı olarak bunu taşımak zorunda değil. Bunları yapmadığı için birinin hala iyi olduğuna inanmamız nasıl mümkün olabilir? Bunu anlamak zor. Ama insanların çoğunun düşündüğüne göre, yani zıt görüşlü insanların çoğunun düşündüğüne göre Mary çok güzel bir kız. İşte beyaz tenli, renkli gözlü, işte sarı saçlı falan böyle göz alıcı bir kız olduğu için ve çok sessiz sakin olduğu için insanlar ona karşı böyle bir sempati duyuyorlar. Yani dış görünüşünden kaynaklı kendisini sempatik buldukları için onun çok da suçlu olmadığını düşünüyorlar ki bu çok acımasızca. Kendi aile üyesine direkt zarar veren birinin iyi biri olduğunu düşünmek bana hiç mantıklı gelmiyor. Evet, benim bu davayla ilgili anlatacaklarım ve düşüncelerim bu kadardı. Sizler de düşüncelerinizi aşağıya açıklamalar kısmına bırakabilirsiniz. Bir sonraki davada görüşene kadar da kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.